Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bilgi Sarmal Biyoloji Soru Bankası çözümlerine devam ediyoruz. Konumuz canlıların sınıflandırılması. Test numaramız 5 arkadaşlar. Veya diğer bir söylemle test numaramız 17 arkadaşlar. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Aşağıda verilenlerin hangisine göre diyor bakterilerin sınıflandırılması yapılamaz diyor arkadaşlar. Morfolojik şekillerine göre biz bakterileri sınıflandırabiliyoruz arkadaşlar. Virgül şekilli, yuvarlak, zincir şeklinde gibi. Beslenmesine göre ototrof, heterotrof bakterilerimiz var. Kendi besini kendisi yapan veya yapamayanlar diye. Solunumuna göre aerob, anaeroblarımız var. Zorunlu aeroblarımız, zorunlu anaeroblarımız var. Fakultatiflerimiz var arkadaşlar. Gram boyasına göre gram pozitif, gram negatiflerimiz var. Fakat arkadaşlar üreme şekline göre artık biz bakterileri sınıflandırmıyoruz. Çünkü arkadaşlar bakteriler sadece eşeysiz olarak çoğalıyorlar. Amitoz bölünmeyle bunlar eşeyli çoğalmıyorlar. Sadece gen çeşitliliği sağlayarak arkadaşlar konjugasyon olayıyla genetik faktörlerini artırabiliyorlar. Çeşitlilik sağlayan bir olay gerçekleştiriyorlar. Biz bunu artık eşeyli üreme demiyoruz. Dolayısıyla üreme şekline göre biz bakterileri ne yapmıyoruz artık? Sınıflandırmıyoruz arkadaşlar. İkinci sorumuz yukarıda verilen canlılardan hangileri koloni oluşturabilir diye sorulmuş arkadaşlar. Tek hücreli canlılar koloni oluşturabilir arkadaşlar. Dolayısıyla bakteriler bakın arkeler tek hücreli canlılar. Mantarlardan da bakın bira mayası arkadaşlar tek hücreli canlıdır. Bakın tomurcuklanmayla çoğalabilir. Dolayısıyla bunlar da koloni arkadaşlar oluşturabilirler. Dolayısıyla cevabımız Edirne olarak bulunur. Üçüncü sorumuz aşağıda bir bakteriye ait mikroskopik görünüm verilmiştir arkadaşlar. Buna göre hangisi yanlıştır diyor. Şurada pil arkadaşlar yazılmış. Bu pilus olacak. Eksik bir baskı var galiba. Buna göre hangisi yanlıştır? A şıkkı DNA'ları halkasal mıdır? Evet, görüyorsunuz halkasaldır. Ve bazı bakterilerde plazmit DNA'sı da ekstradan vardır arkadaşlar. Doğru bir bilgi. Kamçı aktif hareketi sağlayan, pilus ise bakterinin başka bir bakteriye veya bir yüzeye tutunmasını sağlayan yapıdır arkadaşlar. Ribozom bütün bakterilerde bulunur. Evet arkadaşlar bakın bulunur. Ama polimerlerden monomer sentezler demiş. Yani polimerden monomer arkadaşlar bir defa sentezlenmez. Parçalanma yıkım reaksiyonudur arkadaşlar. Sentez küçüklerden büyüklerin üretilmesi anlamında. Dolayısıyla polimerden monomer sentezi yanlış bir ifade olmuş oluyor. Monomerden polimer yani aminoasitten protein sentezi yapar ribozomlar. D şıkkı kapsül hastalık etkeni olan patojen yani hastalık yapıcı bakterilerde bulunur arkadaşlar. Çelik bir zırh gibidir. Bakın koruyucu kollayıcıdır. Fagositozla kolay kolay yok edilmesini bakterilerin engeller. E şıkkı klorofil ototrof türlerinde ışığın soğurulmasını sağlar demiş arkadaşlar. Evet, klorofil sayesinde ototrof olan fotosentez yapan bakteriler ışığı soğurarak kendi besini kendileri üretmeyi başarırlar. Cevap Ceyhan olarak bulundu. Dördüncü sorumuzdayız arkadaşlar.
Bakterilerle ilgili olarak hangileri doğrudur diyor. Virüslere göre daha küçük canlılardır diyor arkadaşlar. Şimdi virüsler bakteri içine giriyor arkadaşlar. Bakteriler ışık mikroskobuyla, virüsler elektron mikroskobuyla görülürler. Yani virüsler daha küçüktür arkadaşlar. Virüslere göre daha küçük canlılar değildir bakteriler arkadaşlar. Daha büyük canlılardır bakteriler. O zaman bu birinci öncülümüz yanlış olmalı. Suda, toprakta, havada, organizmalarda her yerde biz bakterilere rastlıyoruz arkadaşlar. Şekillerine göre sınıflandırılırlar bunlar. Evet. Antibiyotiklerden arkadaşlar enzimleri inhibe olarak etkilenirler arkadaşlar. Etkilenmezler demiş bakın. Yanlış bir ifade olmuş oluyor. Cevap anahtarımız arkadaşlar bu soru için Ceyhan verilmiş. Fakat ben düzeltiyorum. Cevap arkadaşlar 2 ve 3 olarak bulunur. Beşinci sorumuz arkadaşlar hangileri arkelerin sistematiği yapılır diye sorulmuş arkadaşlar. Sıcağı seven termofiller, tuzu seven halofiller, metan gazı üreten arkadaşlar metanojenler olarak biz arkeleri bu şekilde 3 şekilde de sınıflandırabiliriz arkadaşlar. Altıncı sorumuz aşağıda bazı bakteri türlerinin morfolojik görünümleri verilmiştir. Bakın Y bakterisi virgüle, G bakterisi bakın yuvarlak, içi dolu yuvarlağa, S ise bakın içi yuvarlak ama içi boş bir yapıya benzetilmiş. Buna göre dağılımları da verilmiş tüp içerisinde ve hangileri doğru olabilir diye sorulmuş arkadaşlar. S bakteri türü ETS enzimlerini mezozomda bulundurur. Bakalım S bakterisi arkadaşlar içi boş olacak. Dikkat edin üst taraflarda bakın çoğalmış. Yani aerop bir bakteri. Mitokondrisi zarar organeli olamayacağına göre arkadaşlar onun yerine bunlardan mezozom bulunacağını düşünebiliriz. Y bakterileri heterotrof beslenir demiş arkadaşlar. Bakıyoruz tüpün dibinde arkadaşlar aerop olarak yaşıyorlar. İçeride bakın su ortamı var. Belki içerisinde bakın besin de olabilir. Herhangi bir ışık bakın faktörü de yok. Oksijenle temas, oksitlenme falan filan diye bilgi de verilmemiş. Yani ne kemosentez ne fotosentez yapamadığına göre bu bakterilerin arkadaşlar heterotrof beslenme ihtimali vardır. Bakın doğru olabilir diyor. Kesinlik ifadesi verilmediği için soruda bunu da öncüle alabilirim. G bakterileri zorunlu anaerobdur diyor arkadaşlar. Bakıyoruz. Zorunlu anaerop olsa sadece tüpün dibinde olurdu. Bunlar bakın her tarafa yayılmış arkadaşlar. Yani bunlar fakültatiftir. Yani hem aerop hem de anaerop olarak ortamda ne yapabilir? Yaşayabilir arkadaşlar. Buna dolayı cevabımız Bursa 1 ve 2 olarak bulundu. 7. sorumuza bakıyorum. Virüslerin bulunduğu ortama antibiyotik etkilendiğinde etkilenmemelerinin sebebi arkadaşlar ne olabilir diye sorulmuş. Arkadaşlar antibiyotikler Bakterileri etkiliyor. Enzimlerini inhibe ediyor. Ama virüslerin arkadaşlar enzim sistemleri olmadığı için antibiyotikten bunlar ne yapmıyor arkadaşlar? Etkilenmiyorlar. Yani tek çeşit nükleik asit taşımaları buna bir etken değildir. ATP zaten üretemiyorlar. Bu antibiyotikten etkilenmeme sebebi değil arkadaşlar. Ama enzimlerin olmaması yönüyle bunlar antibiyotikler inhibe edemediği için enzimlerini etkilenmiyorlar. Yani cevabımız arkadaşlar Bursa olarak bulunur. 8. sorumuza bakalım. Bakterilerde ikiye bölünme ile sayısal artış sağlanırken konjugasyon ile sadece kalıtsal çeşitlilik sağlanır ki bakın bu artık bu üreme tarzı değil dedik arkadaşlar. Sadece kalıtsal çeşitlilik sağlayan bir olaydır artık. Buna göre konjugasyon için hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Karşılıklı plazmit alışverişi gerçekleşir. Arkadaşlar sadece bir bakteriden diğerine arkadaşlar plazmit DNA'sının bir zinciri aktarılıyor. Yani şu plazmit DNA'sının bakın bir zinciri arkadaşlar buradan karşı tarafa geçiyor. Bu verici, bu alıcı oluyor. Yani bu karşılıklı olarak değil, birisi verici birisi alıcı olduğu için tek taraflı gerçekleşiyor. İki bakteri yan yana gelerek pilus ile sitoplazmik köprü oluşturulur mu? Evet arkadaşlar, iki tane bakteri bakın yan yana gelmiş görüyorsunuz. Sitoplazmik köprü oluşturulmuş. Sayısal artış gerçekleşmez diyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu olay sonunda sadece bir bakterinin çeşitliliği ilk duruma göre artış göstermiş oluyor. Fakat bu arkadaşlar sayısal artış anlamına gelmiyor. Dolayısıyla onu da öncüleri alacak olursak cevabımız Edirne olarak bulundu. 9. sorumuzdayız. Bir bakteriyofaja ait yaşam döngüsü gösterilmiş. Arkadaşlar bakteriyofaj kendisine çoğalmak için bakteriyi kullanan virüse bakın biz bakteriyofaj adını veriyoruz. Ne olmuş bakın, tutunmuş arkadaşlar, içerisine DNA'sını ajan olarak göndermiş. Şu diğer kısımlar bakın dışarıda kalıyor. Yönetimi ele geçiren virüs DNA'sı her şeyi kullanarak arkadaşlar kendini çoğaltıyor ve en son patlayarak dışarıya virüsler çıkmış oluyor. Virüsün bakteriye tutunması için konağına uygun olması gerekir ki yoksa tutunup içeriye arkadaşlar eriterek uçlarındaki bakın enzimlerle DNA'sını gönderemez. Virüs genomu bakteri içine girerek yönetimi ele geçirmiştir. Her şeyini kullanmaya başlamıştır. Virüsler bakteriyi parçalar ve en son bakın ne yapmış? Serbest kalır ki biz bu olaya arkadaşlar lizis adını veriyoruz. Yani litik döngü bu şekilde gerçekleşmiş. Bir de lizogenik döngü var arkadaşlar. Burada sadece patlatma olayı yok. Virüsler ne yapıyor? Bakteri DNA'sına kendi genomunu yapıştırarak arkadaşlar onunla beraber çoğalmayı uzun süre başarabiliyorlar. Dolayısıyla cevabımız Edirne olarak arkadaşlar bulunmuş oluyor. 10. sorumuza geçelim.
Bakteriler için hangileri doğrudur diye sorulmuş. Bakteriler aşırı derecede ürediğinde kişi hastalık sebebi olabilir arkadaşlar. Antibiyotik, mantar ve bakteri tarafından üretilebilen maddelerdir diyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, antibiyotikler günümüzde yosun, mantar, maya ve küf gibi canlılardan çeşitli mikroorganizmalar aracılığıyla kimyasal ya da biyosentez yoluyla elde edilebiliyorlar. Dolayısıyla bu şekilde elde edilebileceklerini söyleyebiliriz. Bakteriler toksin yani zehir üretebilir arkadaşlar. Bundan dolayı verilenlerin arkadaşlar tamamı yine doğru olmuş oluyor. Yani cevabımız Edirne olarak bulunur diyoruz. 11. sorumuza bakalım. Aşağıda bazı virüs çeşitlerinin konakları gösterilmiştir diyor arkadaşlar. Tabloya göre hangilerine ulaşılabilir diyor arkadaşlar. Bakınız her virüsün farklı bir konağı var ama bakın kızamıkla su çiçeği bakın aynı deri üzerinde etkili olmuşlar. Demek ki benzer konaklara sahip olan virüsler de olabiliyor. Buna göre düşünecek olursak arkadaşlar her virüsün belli bir konak hücresi var mıdır? Vardır bakın, değişiklikler var çünkü. İnsanın her dokusunda ayrı bir virüs bakın bulunabilir, kesin değil bakın bulunabilir. Evet bulunabiliyor bakın. Kuduz virüsü bakın beyin ve omurilikte. Sarı humma virüsü bakın karaciğerde arkadaşlar, ihtimal dahilinde. Virüs ve konak canlıda kesinlikle RNA mı vardır? Hayır arkadaşlar, DNA da olabilir. RNA da olabilir. İkisi beraber olmayacağı kesindir. Dolayısıyla cevabımız Denizli olarak 11. sorumuzun cevabı olarak arkadaşlar bulunmuş oluyor. 12. sorumuzdayız. Bakterilerdeki bazı yapılar tüm bakterilerde bulunurken bazı yapılar belli türlerde bulunur. Buna göre hangisi tüm bakteride yer almaz diye sorulmuş arkadaşlar. Oksijenli solunum yapan bakterilerde mitokondri arkadaşlar organeli zararlı olduğu için bulunmaz. Onların yerine mezozom bulunur. Doğru bir seçenek. Fakat arkadaşlar artık güncellenmiş bilgilerden dolayı şöyle diyebiliriz. Tüm bakterilerde artık çeper yok arkadaşlar. Mikoplazma adını verdiğimiz bakteri türlerinde çeper yoktur arkadaşlar. Dolayısıyla tüm bakteride çeper vardır söylemi artık eskide kaldı. Artık tüm bakterilerin çeper sahibi olmadığını bakın söyleyebiliriz. Yani bu sorumuz için arkadaşlar iki tane doğru cevap vardır. Zar, RNA ve ribozom bütün bakteriler için ortaktır arkadaşlar. 13. ve son sorumuza bakacak olursak bu testimizin arkadaşlar. Virüsler nükleoprotein yapıdadır arkadaşlar demiş. Buna göre hangileri doğru olabilir diye sorulmuş arkadaşlar. Nükleik asitten ve proteinden bakın meydana gelmişlerdir. Evet, DNA ya da RNA genomuna ve protein kılıfa sahip arkadaşlar virüsler. Protein kılıf zaten bulunuyor demiştik. Ribozomlar arkadaşlar virüslerde sitoplazma, organeller bulunmadığı için ribozomları da yoktur. Bundan dolayı cevabımız 1 ve 2 olarak bulunmuş oluyor. Evet arkadaşlar, bir dahaki derslerimizde, konu anlatımlarımızda, deneme soru çözümlerimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.
Sizlerden bir ricam var arkadaşlar. Bilgi sarmal çözümlerini biraz daha sık yayınlamamı rica ediyorsunuz arkadaşlar. Ben de vakit ayırmaya çalışıyorum. Fakat videoların çok çok izlenmesi beni motive edecektir. Dolayısıyla sizlerden ricam arkadaşlar, lütfen bu beğenmiş olduğunuz videoların linkini arkadaşlar WhatsApp'tan, Telegram'dan, Twitter hesabınızdan, Facebook hesabınızdan, öğrenci gruplarınız varsa WhatsApp grupları, okuldaki gruplarınız oralardan arkadaşlar paylaşarak bana bu konuda destek olmanızı rica ediyorum. Çünkü paylaşıldıkça bilgiler arkadaşlar değerleniyor ve çoğalmış oluyor. Malum küçük kanalların büyümesi birazcık geri kalabiliyor. Büyük kanallar pastaya daha önce giriş yaptığı için arkadaşlar YouTube'un hep arama motorlarında ilk listelerde onlar çıkıyor. Bu şekilde küçük kanallar arkadaşlar biraz atıl kalmış oluyor. Biz hocalarımızla bakın bu şekilde size destek vermeye çalışıyoruz. Sizler de bize bu şekilde destek verirseniz arkadaşlar sevinir ve mutlu oluruz. Daha da sizler için faydalı videolar yapmak için gayrete geliriz. Hepinize şimdiden çok çok teşekkürler ediyorum. Görüşmek üzere, iyi çalışmalar.